Son halini size göstermek istiyorum. Karantina gününde Taha'yı tıraş etmiştik ve işte şu an son halini gösteriyorum.
İşte burada.
Dön Taha, yavaşça döner misin? Dön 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 dön. Yavaşça dön, yavaş. Öteki tarafa dön. Dön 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 dön. Yaklaş bana doğru yaklaş. Gel gel.
Evet.
Dur şöyle dur. Dur şimdi yakından çekelim. Dön.
Faciada yaşadık.
Dön. Dön dön. Dur. Dur netleşsin biraz. Evet. Evet dön. Tam düzgün dön. Dur. Evet Taha şu an e, tıraşını bitirmiş durumdayız.
Evet.
Ne hissediyorsun, anlatır mısın?
Ben çok iyi hissediyorum.
Ek- ekrana bakıp konuş.
Çok iyi hissediyorum ve mutluyum.
Tıraşını beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
E, az önce bayağı bir uzundu saçların.
Hı hı.
Bayağı bir uğraştık.
Bayağı bir facia yaşadık.
Yani <laughs> bayağı bir olaylı geçti değil mi?
Hı hı.
Aynen olaylı geçti.
Hem eee, ağzıma girdi hem eee, bana ba- başıma gelmeyen kalmadı resmen. Eee, sürekli ağzıma yüzümü yıkamak zorunda kaldım.
Evet.
Gözümü yıkamak zorunda kaldım. Eee, her yerime girdi. Burnuma bile girdi.
<laughs> E, saçların bayağı uzun olunca e, ondan dolayı her taraf kıl olunca tabii gözüne, burnuna, kulağına, her yerine gir.
Yoksa onlar beni çok kötü yapardı.
Evet. Ama tıraşımız bayağı güzel oldu değil mi?
Hı hı.
Kendini bayağı bir yakışıklı hissediyorsun değil mi?
Aha, ben daha çok patates gibi hissediyorum.
<laughs> Patates mi? <laughs> Sen şu an e, bayağı uzuna alışınca bak dur. Oo, şu an izleyenler ne kadar yakışıklı olduğunu anlayacak. Şöyle dur bakayım şöyle. Heh. Dön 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 dön. Bu da benim ilk Taha'yı tıraşım.
Hı, ben zaten daha önceden de olmuştum.
Yani zamanla daha da iyisini yapacağım. Evet. Ee, bundan sonra seni hep ben tıraş edeceğim.
Teyzem de benim elimi, teyzem de benim elimi kına yakmıştı.
Ya ona gerek yok. Şu an tıraş tıraşımızı konuşalım. O bayağı bir güzel oldu.
Bir de ben
Evet, son sözlerini alalım senden. Bir dakika, bir dakika, görüntü netleşsin.
mesela
Heh, tamam, konuş şimdi.
em,
Şu an
e, böyle çok güzel hissediyorum ama birazcık da patates gibi <laughs> hissediyorum.
<laughs> ha, ya o normaldir. İlk iki üç güne saç alışırsın zaten.
E, yoksa kız gibi olurdum resmen.
Aynen.
Ya da böyle Müdür Brown gibi olurdum.
Aynen.
Böyle her yerim tarihi eser insan gibi olurdum.
Berberler kapalı olduğu için, değil mi? Berberler kapalı olduğu için tıraş olamadık, değil mi?
Olamadık, yoksa onlar beni fotoş gibi yaparlar.
<laughs> Berberler kapalı olunca e, mecburen iş iş başa düştü ve biz tıraş ettik.
<laughs> Tabii koronası var, şeysi var.
Son bir kez daha dön. İzleyenlerimiz görsün nasıl kestiğimizi. Düzgün dön ha. Heh.